Arkadaşlar herkese merhabalar. Volkan Manav ben bugün sizinle <laughs> ya gerçekten böyle yani hani e, ya bir ekosistem bazen böyle bazı şeylerin şansı vardır. Hep ona doğru gider, hep düşeş gelir yani. Hakikaten Apple'ın da bence durumu bu. Çok enteresan bir karara imza atıldı. Ben de bununla ilgili bir video çekmek isterim. Akşama da Reno üçün e, hep beraber incelemesini paylaşacağım ama sabahtan en azından öğle, öğlen diyelim. Öğlenleyin bu videoyu sizlerle paylaşmak isterim. Teknobro nokta net'te de haberi var. Mutlaka oradan da okuyun. Daha fazla detayları orada bulabileceksiniz. Çok enteresan bir olay oldu. Biliyorsunuz geçtiğimiz yıl Apple telefonlarını yavaşlattığı ortaya çıktı ve bu noktada da e, yani Apple çıktı, özür diledi. Hangi telefonlar yasak, e, yavaşlatılmıştı? iPhone altı, iPhone altı S, iPhone altı S Plus ve bununla beraber iPhone yedi, iPhone yedi Plus ve iPhone S E modellerinin yavaşlattığı ortaya çıkmıştı. Daha sonra Apple yani çıktı dedi ki evet ben bunu yaptım dedi yani. Ama sizin iyiliğiniz için yaptım dedi. <laughs> Ya sizin iyiliğiniz için size haber vermeden sizin telefonlarınızı yavaşlattım. Çünkü dedi bu dedi telefonların dedi pillerinin dedi miliamper değerlerinde dedi azalma olduğu için dedi. <laughs> Ben dedi telefonların dedi işlemcilerinin çekirdek saat frekanslarını yavaşlattım. Yani atıyorum bunlar kaçtı? iki idi, bir nokta sekizdi. Ben dedi bunları dedi bire düşürdüm. E ve dedi böylece dedi çekirdekler dedi daha hızlı çalışmayarak daha az enerji tüketebilecek ve bundan dolayı da insanların telefonlarının pillerinde bir problem yaşanmayacak dedi. Fakat bu noktada Apple şunun farkında değil herhalde. Tamam belki evet gerçekten de söylediği şey doğru mu? Bana sorarsanız doğru. Miliamper değerleri düştükçe evet şarj tarafında hakikaten telefonlar problem yaşayabilir. Ama senin bu noktada bunu yavaşlatman demek ayrıca insanların bu telefonlarının da genel anlamda yavaşlaması, insanların telefonları oyun oynarken, uygulama yüklerken, uygulama açarken bu telefonları yavaş bir şekilde kullanmalarına sebebiyet vererek ya bu telefon abi eskidi ya bu telefon değiştirelim biz bu telefonu deme imkanına sahip olmalarını da ortaya çıkarttığını aslında durumu, böyle bir durum var. Yani Apple bundan dolayı özür diledi ve daha sonra özüründen sonra dedi ki ya dedi arkadaşlar ben de sizden de özür diliyorum ve ya bakın dedi siz dedi bir yirmi dokuz dolar dedi bir ateşleyin dedi bana. E ben dedi size dedi bu yirmi dokuz dolar karşılığında dedi pil vereceğim dedi. Tamam mı? Allah Allah falan, millet tabi sıraya girdi. Herkes yirmi dokuz doları verdi. Bak adam telefonunuzu yavaşlatıyor size sormadan. Şimdi bunu mesela telefon olarak düşünebiliyorsunuz ama mesela araba olarak düşünsenize. Mesela şimdi arabanız var. Atıyorum yüz elli beygir bir arabanız var.
Firma size söylemeden diyor ki ya diyor benzinler diyor zamlandı. E oğlum diyor sen diyor fazla diyor benzin harcama. E ben diyor senin diyor beygirin diyor seksene düşürüyorum diyor. Ya bunu kabul eder misiniz? Ben diyorum ki bunu kabul eder misiniz? Televizyon alsanız eve bir tane televizyon. dört K çözünürlüklü bir tane televizyon alsanız. Şey dese ki ne o? İşte e, üretici dese ki ya arkadaş bak sen dört K izlemiyorsun. Ben bunun çözünürlüğünü Full H D yapıyorum dese ya bunu kabul eder misiniz abi? Ya isyan çıkar mesela bunlarda. Arabada falan filan. Vallahi isyan çıkar ya. Telefonda çıkmadı. İşte belli toplu davalar falan filan açıldı. Amerika'da bazı toplu davalar açıldı. Apple'da bununla ilgili bir uzlaşma komisyonu kuruldu. Tabii Apple şey Amerika'da çok önemli bir şirket olduğu için yani hiç böyle e, mahkemelere falan filan gidilmesin tarzı bir şirket. Hemen dediler ki kardeşim biz dediler bir uzlaşma komisyonu kuralım ve şimdi uzlaşma komisyonundan bugün karar çıkmış. O karar da diyor ki yani biz diyor bunu aldık ama bu diyor komisyon bu kararı verdi ama diyor yani bunu da diyor yani önümüzdeki Aralık ayında falan diyor gerçekleştiririz. Yani çok da diyor şey yapmayın yani onu önemsemeyin diyor. Şöyle bir durum çıkartmışlar, şöyle bir karar çıkmış. Diyor ki Apple beş yüz milyon dolarlık toplamda beş yüz milyon <laughs> ya Allah'ım yarabbim bak muhabbeti dinleyin abi. beş yüz milyon dolar ödemeyi kabul etmiş. Demiş ki komisyonda tamam demiş arkadaş ben de beş yüz milyonu kullanıcılara ödeyeceğim demiş. Şimdi bu kullanıcılar anladığım kadar dava açanlar artık toplu dava açanlar mı var artık bilmiyorum tam olarak. Bu beş yüz milyon kişi ya beş yüz milyon dolar yirmi beş dolar olarak anladığımız kadarıyla arkadaşlar yirmi milyon kişiye bu dağıtılacak. Şimdi bu yirmi milyon kişiye bu dağıtılacak ama bir kapı çaldı, bir kapıya devam ediyorum. Ya kusura bakmayın kapı çaldı. Ee, şu anda da dediğim gibi bir kargo geldi. Kargoya baktık. Yani tam nerede kaldığımı da şu an hatırlamıyorum ama ya kargo geliyor. Kargo gelince psikopata dönüyorsun. Oraya koy, alma, imzalamam yok falan filan. Neyse şimdi bu beş yüz milyon ödemeyi kabul etti ve bu beş yüz milyonu da yirmi beşer dolar olarak dağıtacakmış. Bak abi hesaba bak şimdi. Adam sana yirmi dokuz dolara pil satıyor. <laughs> Sonra da beş dolar yirmi beş dolar ödüyor. Abi adam gene dört dolar bu işten kazançlı. Ya hakikaten bak yemin ediyorum akıl işi değil ya. Vallahi akıl işi değil. Ki yirmi milyon diyorlar mesela iPhone altı, iPhone altı Plus, iPhone altı S, iPhone altı S Plus, iPhone yedi, iPhone yedi Plus, iPhone S E. Ya bu kadar model var. yedi tane model var. Bu yedi tane modelden sadece yirmi milyon kullanıcıya. Ulan bunlardan bir tane zaten yirmi milyondan fazla satmıştır. yirmi milyon kullanıcıya Apple diyor ki ben diyor bunlara yirmi beş dolar ödeyeceğim. Abi şaka gibi, hakikaten şaka gibi. Belki de dediğim gibi sadece Amerika için geçerlidir. Belki Amerika dışında açılacak davalar belki bu noktada çok fazla umursanmayabilir. Bilemiyorum şimdi Türkiye'de bununla ilgili mesela ben şimdi iPhone altı Plus atıyorum. Bak bu telefonlardan bir tanesini kullanıyor olsam belki dediğim gibi bir hakem heyetinde yani gider belki hakkımı arardım yani. Böyle böyle bir durum var. Böyle bir örnek karar var falan filan diye. Ama bilmiyorum yani bu sadece Amerika'ya özel anladığım kadarıyla. Yani Apple Bu işten de abi paçayı dört dolar para kazanarak <laughs> dört dolar yirmi milyondan ne yapıyor? Ee, seksen milyon dolar bu işten gene cebine para koyarak abi çıkmış oluyor. Adam hem telefonları yavaşlattı hem bu noktada insanlara yeni telefon alma fikrini Inception yaptı abi. Kafanın içine yerleştirdi bu fikri. Hem de yani yine de günün sonunda dört dolar para kazanmış oldu. Yani Apple e, yani bu noktada şunu söyleyeyim. Bu videoyu herhalde bir tek ben çekebilirim. Çünkü bizim Apple'dan herhangi bir beklentimiz yok. Yani biz Apple ürünlerini kendimiz alırsak cebimizden parasını verip şakır şakır alıyoruz. Yani ama Türk basınında şöyle bir şey var. Amerika'ya gitme hayali. İşte Apple, Apple Center'a gitmeliyim, işte orada lansmana gitmeliyim falan filan. O hayal. Efendime söyleyeyim, Apple'ın ürünlerinin ofislerde kullanılabilme hayali. Yani bu hayallerle tutuşan bir Türk basını olduğu için bu tarz haberleri, bu tarz videoları da hiçbir yerde bulamazsınız. Bunu söyleyeyim. Yani millet Android ekosistemine geçirmeye devam etsin ama dediğim gibi böyle gerçekler de var. Yani adam telefonlarınızı size haber vermeden yavaşlatıyor. Bunun karşılığında sizden yirmi dokuz dolar para talep ediyor ve daha sonra aradan yıllar geçtikten sonra bir yirmi beş dolar ben bunlara vereyim diyor. Çok enteresan, gerçekten çok enteresan. Benim söyleyeceğim şey buydu. Hakikaten böyle zihni sinir projesi gibi bir proje. Yani Apple böyle Amerikan işte yargı sistemi falan böyle bir işte insanlar böyle dönüyor çark. O insanlar da aradan dökülüyor falan filan. Bana böyle geldi. Yeni videolarda görüşeceğiz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.